Bir hızlıca şunu konuşalım. Tarikatları nasıl kullandıklarını. Hani Dominiken, Fransisken, işte e, Tapınak Şövalyeleri falan isimleri geçti ama e, bu kurgunun içerisinde her şeyi kullandıkları gibi tarikatları da kullanıyor papalık. Nasıl yapıyor bunu?
Evet, yani Dominiken ve Fransisken tarikatları da on üçüncü yüzyılda kuruluyor. Yine Hristiyanlığın ilk bin bin iki yüz yılında yok. Bu gezgin tarikatlar İspanya'da Müslümanlara, Yahudilere Katolik Hristiyanlığı vaaz etmek için, onları e, Hristiyanlaştırmak için kullanılıyor. Aynı kadrolar, mesela Ramon Lull, e, çok meşhur bir e, e, İspanyol e, tarikat mensubu. İspanya'da bu işte çok başarılı veya faydalı olduğu görülünce bu defa e, İtalya'ya gönderiliyor. İtalya'da da e, Lucera'daki Müslümanlara, Yahudilere bu şekilde e, vaazlarla onları Hristiyanlaştırmaya çalışıyor. Gezgin tarikatların böyle bir rolü var.
Yani misyoner rolü var, öyle mi?
Misyoner rolü var. Avrupa içinde Hristiyan olmayanları Hristiyanlaştırmak için bir mobil, tabii gezgin bir gezgin bir fonksiyonları var. Bu tabii ne diyelim vaazla ve iknayla.
İknayla.
Fakat bir de askeri tarikatlar var. Tapınak şövalyeleri, Malta şövalyeleri gibi. Dolayısıyla ikna ile olmayan kılıçla ve şiddetle yine gerçekleştiriyor. Dolayısıyla Haçlı Seferi'ni ve misyonerliği birbirini tamamlayan iki unsur olarak görmek de mümkün. Yani gezgin tarikatlar aynı çabanın diyelim ki daha yumuşak ve ikna yoluyla ilerleyen koluysa, askeri tarikatlar ve Haçlı Seferleri de onun kılıçla, şiddetle askeri yoldan ilerleyen kolu, birbirini tamamlayan küresel bir grand stratejinin diyelim iki ayağını oluşturan unsurlar.
Şu da enteresan aslında. Zaten kitapta yazıyorsunuz. E, Müslümanları tehlikeli görmelerinin bir sebebi de biz bu kadar zulmediyoruz. Yeri geliyor taltif ediyoruz. Yeri geliyor işte e, öldürüyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Ama bu adamlar din değiştirmiyor. Peki ya bizim Katolikler İslam'a geçerse?
Bundan çok korkuyorlar.
Çok korkuyorlar.
Yani bu bulaşıcılık e, korkusu ki bence o da bugüne kadar belli açılardan e, devam etmiştir. Yani Müslümanlar ve Yahudiler de Katolik Hristiyan halkla temas ettiklerinde Hristiyanlar Müslümanlaşacak korkusu çok kuvvetli olduğu için bin iki yüz on beşte Müslümanlar farklı kıyafet giymeli, farklı işaretler taşımalı, ayrı getolarda yaşamalı ve Yahudiler için de aynı kurallar geçerli. Böyle bir e, fiziksel tecride e, ilerliyorlar. Bu da aslında Katolik ruhbanın kendine güvensizliğinin yansıması. Yani e, Batı Avrupa'nın ne kadar yüzeysel bir şekilde Hristiyanlaştığı, e, o dönem için e, değil mi? Yani Hristiyan Batı Avrupa'dan daha yüksek bir medeniyeti temsil eden e, Müslümanlarla, hemen hemen hepsi okur yazar olan Yahudilerle temas ettiklerinde Hristiyanlıktan çıkabileceklerine ilişkin e, bir korkuları, bir paranoyaları var.
Hı hı.
E, bir bakıma Müslümanları ve Yahudileri Hristiyanlaştırma ütopyası, kitapta da bahsettiğim üzere Hristiyanların Müslümanlaşacağı, Yahudileşeceği distopyasına dönüşüyor ve bir anda e, politika e, daha şiddete evriliyor.
Şöyle bir bilgi var. Birleşik Devletler Kongresi üçüncü Innocentius'un, yani bizim bu üçüncü masumun, dünyanın en büyük kanun yapıcılarından biri olarak onurlandırmışlar. Ya bu ne acayip bir şey.
Evet, yani
Hani ay bu buyurun işte modern dünyanın kökenleri. Al sana şu, şu cümle bile yeter yani.
ama bu da doğru çünkü Innocent e, hakikaten Katolik kanon hukukunu, yani Katolik şeriatını sistematik hale geliyor, getiriyor, kitaplaştırıyor ve dolayısıyla Batı hukukunun temellerini atıyor. Ben burada e, olumlu olarak gördüğümüz, görülen pek çok sürecin karanlık yüzünü e, aydınlatmaya çalışıyorum. Innocent aynı zamanda e, temsili demokrasinin konseyler, konsiller yoluyla bir şablonunu oluşturuyor. Daha sonra seküler, e, dünyevi otoriteler parlamentoyu, temsili demokrasiyi aslında kısmen kilise konseylerinden, konsillerinden özenerek, onlardan örnek alarak e, geliştiriyorlar. Dolayısıyla bu doğru. E, tüm kıta Avrupa'sına, yani kendi açılarından tüm insanlığa uygulanabilecek bir e, Katolik hukuk sistemi e, kuruyorlar. Bunu sistematik hale getiriyorlar. Daha sonra o hukuk sistemi devralınıyor, geliştiriliyor. Üniversiteleri Bolonya'dan Oxford'a, Paris'e kadar kuran Katolik ruhbandır. Yani bu üniversitenin özelliği aslında dünyevi otoritenin üniversitelere dokunamaması, çünkü tüm üniversitelerin papalığa ve ruhbana bağlı olmasını ifade eden bir özellik. Bu modern çağda sekülerleşmeyle, laikleşmeyle farklı bir içerik kazanıyor. Bütün kurumlar için böyle. Yani Katolik Kilisesi kontrolünü kaybettiğinde, ki bu Protestan devrimiyle, reformuyla kesinlik kazanıyor. Katolik Kilisesi'nin ve ruhbanın dört yüz dört yüz elli yılda bir ilmek ilmek örerek inşa ettiği bu yapı, bu makina, bu mekanizma Protestanların, bazı ülkelerde işte e, cumhuriyetçilerin, bazı başka ülkelerde komünistlerin, sosyalistlerin eline geçiyor ve onu farklı bir içerikle, laik bir içerikle, protestan bir içerikle, sosyalist, komünist bir içerikle e, doldurarak, e, hep beraber, e, çok yaşayın, e, böyle bir içerikle doldurarak kullanmaya devam ediyorlar.
Hep beraber. <laughs>
Dolayısıyla modern döneme kadar gelen bir mirası da budur aslında. Yani tek tipçi yapı içeriği değişmekle birlikte sonraki yüzyılları da etkiliyor.
Şimdi kanun yapıcı olarak bir rol üstlenmiş.
Evet.
Ama işte bu karanlık tarafını hiç görmeden <laughs> parlatılması gereken tarafı bir güzel cilalamışlar. Bir de karşılığında hani dediniz ya, o üniversiteleri kurdular. Aslında akademik dünyaya muazzam bir katkı yaptılar. Ama gelin görün ki işte mesela tüm bunların yazılmamış <laughs> olmasının sebebini de yani aslında ayın iki yüzü gibi meseleyi de değerlendirmek gerekiyor.
Evet ve hatta şöyle de bir söz var biliyorsunuz, hani tarihi kazananlar yazar.
Yazar.
Ama ben onu şu şekilde revize etmek istiyorum. Orada hükümdarlar ve savaşçılar anlaşılıyor. Ama aslında tarihi ruhban yazdı.
Hmm.
Çünkü Avrupa'nın okur yazar skolastik sınıfı ruhban. Ee, yani savaşları da, e, Katarların ne olup olmadığını da, var olup olmadığını da biz büyük ölçüde ruhbandan anlıyoruz.
As aslında mesela Osmanlı tarihinde de e, seyircilerimizin muhakkak dikkatini çekmiştir.
Ruhbandan biliyoruz.
E, diyelim ki bir devşirme de olabilir bu bahsettiğimiz kişi veya işte bir makama gelmiş, e, ismi bir şekilde tarihe geçmiş. Mesela şeylerin, papazların çocukları genelde kendini daha yukarılara taşıyor.
Evet.
İşte tam da e, hani bilgiyle birlikte o, o hani işin uhrevi yönü ama ilmi yönünü de çok uzun seneler harmanlayabilmişler. Ve hep şunu görüyoruz ya, başka türlü bir kurtuluş yok. Hani başka türlü bir e, kazanmak başka türlü mümkün değil. Bunu görmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani biz de tabii hani işin temiz kısmıyla alalım. Yani hani maneviyata tabii ki sarılmamız gerekiyor ama bir taraftan da bu ilmi yönü de kuvvetlendirmeden, burada da gücü elimizde tutmadan, mesela yerli ve milli teknoloji diyoruz. Milli teknoloji hamlesi diyoruz. Bugün göğsümüzü kabartan, bizi dünyada hem masada hem sahada güçlü hale getiren unsurlar nasıl oluyor? Evet. Bu adamlar okumasaydı, beceremeseydi bu hale gelmeyecektik. Dolayısıyla hep kurtuluşun nerede olduğunu görüyoruz.
Bilgi güçtür.
Bilgi güçtür.
Bunu bunu Katolik Kilisesi ve ruhban bin yıl önce, belki daha önce kavramış ve e, muazzam bir şekilde uygulamış.
Keşfetmiş.
İstihbaratından e, hiyerarşik yapılanmasına, bürokrasisine, e, hukukuna, e, üniversitelerine kadar ve e, Batı medeniyetini dört yüz dört yüz elli yıl şekillendirmiş.
Hı hı.
E, buradan alınacak çok dersler e, şüphesiz var.
Hakikaten öyle.